İyi günler sevgili Rizespor News ailesi. Yine bir Rizespor Gündem programı ile karşınızdayız. Yanımızda Ömer Öksüz var. Ömer Öksüz'le beraber e, programı yapacağız. Dün alınan dört tane futbolcumuz var. Onların analizini e, yapacağız. Konuşacağız beraber bu futbolcular bize katkı sağlar mı sağlamaz mı diye. Ve birkaç tane videomuz var. O videoları oynatarak onlar hakkında da e, konuşmalar yapacağız. İlk futbolcumuz e, Gençler Birliği'nden alınan e, Yasin Pehlivan. Yasin Pehlivan otuz bir yaşında, bir seksen dört boyunda, ön libero'da oynuyor ve on altı maça çıkmış. Ortalama sahada kalma süresi, yani on altı maçta sahada kalma süresi altmış altı dakika. Yani sence bu futbolcu sen nasıl?
Süre olarak bence tamam gene diyebiliriz ki idare eder diyebiliriz ama yani ne kadar bu futbolcular geçen sezon top oynamış ona bakmak lazım.
Evet.
Kulübünde ne kadar başarılı olmuş. E bakıyorsunuz e yok, şu anda da kulüpsüz. Gene e, kulüpsüz futbolcular toplamaya devam ediyoruz. E, o şekilde ben bize yararlı olacağını ben düşünmüyorum bu futbolcunun.
Evet, doğru.
E, fiyatlara da bakınca e, fiyatlarda yani iki yüz yetmiş beş bin Euro'dan bahsediyoruz.
iki yüz yetmiş beş bin euro.
Bakalım Rizespor'a kaç paraya gelecek bu futbolcular. O da merak konusu.
Evet.
Yani ben pek yararlı olacağını düşünmüyorum bu futbolcunun. İnşallah biz yanılmış oluruz.
Ya zaten şöyle bir durum var. Yani otuz dört maç var. otuz dört maçta sadece on altı tanesinde forma giymiş. Geri kalanında forma giyememiş.
Doğrudur.
E bir de şimdi biz geçen yıl e, çok bir sıkıntılar yaşadık. Ya bu sıkıntı ortasında şu şekilde bir transfer yapmak bence çok yanlış.
Çok yanlış.
Bize nokta atış olan transferler gerekecekti.
Aynen.
Biz yerli olarak e, bu şekilde bir transfer yaptık. Ben bu transferlerin, yani bu dört tane futbolcunun Thomas'ın e, verdiği listede olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimalle yani fiyatından dolayı mıdır yoksa başka bir alternatif de bulamıyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Bunları bu şekilde aldık. Ha, tamam, bunu biraz daha, bu biraz daha iyi ama diğerleri performans olarak çok kötü. Şimdi onlara geçelim. Tek tek geçelim. Engin Bekdemir. Şimdi Engin Bekdemir'i söyleyeyim.
Evet. Eski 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 futbolcumuz zaten.
Eski eski futbolcumuz. Altınordu'da oynadı geçen yıl ilk yarısında bir maça çıkmış, on altı dakika forma giymiş. Bir maçta on altı dakika.
Evet.
Sonra da Karagümrük'e transfer oluyor. yedi maç, e, ortalama on sekiz dakika.
on sekiz dakika.
Ve bir asisti var. Yani şurada da gözüküyor zaten. Yani e, Engin Bekdemir'i tanıyoruz zaten. yirmi sekiz yaşında, bir yetmiş bir boyunda, sol kanat mevkisinde oynuyor. Şimdi bunun yerine bizim e, gençlerimizi oynatsak daha iyi değil miydi? Yani şu performansa göre
Şimdi bunu yani hani neye göre alıyorlar çok merak ediyorum şimdi. Performansına mı baktılar? Yani performansına bakılarak bu futbolcu alınıyorsa e, şu performanslar ortada. Yani bunu nasıl alıyorlar şu anda gerçekten merak konusu.
evet.
Yani alt ligde de düşünün. Alt ligde top oynayamayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Rizespor'a e, o Süper Lig'de oynayacak diye bu futbolcuyu transfer ediyoruz.
Süper Lig geliyor.
Yani gerçekten gene aynı hataları yapmaya devam ediyoruz maalesef transferde.
Evet.
E bakıyorsunuz şimdi bu futbolcuyu alıyoruz. Yani bu futbolcunun bize yararı ne olacak şimdi? Yani alt liglerde oynadığı maç e, yediye bir galiba yanlış değilsem.
yediye bir.
yediye bir.
yediye bir.
yediye bir olan bir futbolcuyu biz Süper Lig'e getiriyoruz. Yani neyine güvenerek getiriyoruz onu? E yoksa bu e, Türkiye Kupası'nı oynamak için mi bu adamları alıyoruz biz?
Ya şimdi şöyle bir dediler ki geniş işte kadro kurulmaktan sebep. Ya geniş kadro kuracaksın da yani ya Türkiye Kupası'nda oynayacaksa gençler oynasın yani.
Yeni...
Altyapıdan adam oynasın. Yani şimdi sen git Engin'e parasından mı tav oldular yani elli bin euro diye mi o şekilde transfer ettiler onu? Yani anlamadığım gitti yani. Onu gençler oynasın daha iyi olur.
Ya şimdi bunu da almak, bunu almak gerçekten bir akıl kârı bir iş değil. Yani sonuçta toplamda yani iki sezonda oynadığı futbol sekiz maç yani. E, kaç dakika forma giymiş sekiz maçta?
Ya şöyle diyeyim sana diyeyim sana Altınordu on altı dakika. Karagümrük'te de ortalama on sekiz dakika oynamış yedi maçta.
Yani şimdi bu futbolcuyu biz transfer ettik. Yani bunu hangi mantıkla bize açıklayacaksınız?
Hem de Süper Lig yani.
Yani bu futbolcunun nesini bana savunarak bu futbolcuyu transfer ettik diyebilirsin. Yani genç futbolcu diyemeyiz biz bunu transfer ediyoruz. O zaman altyapıyı biz kapatalım.
Yok genç, genç de değil, yirmi sekiz yaşında.
yirmi sekiz yaşında genç de değil dediğim gibi.
Genç de değil.
Yani bunun savunulacak bir tarafı yok. Gene başladık bunları toplamaya.
Evet.
Şimdi bakıyoruz bir başka şeye geçelim.
Geçelim futbolcuya, başka futbolcumuza.
Evet.
Nadir Çiftçi. Bu e, futbolcunun çapraz bağlarında sıkıntı var, sakatlığı vardı. O yüzden forma giyemedi. Buna da çok dikkat etmemiz lazım. Ya sakat futbolcu aldık. Yani tekrar bizde de sakatlığı nüks edebilir.
üç ay, üç ay önce yanlış değilsem e, bağlarında bir kopmam olmuş.
Evet. Evet, doğrudur.
Öyle bir şey var. Ve alıyoruz onu. Oynadığı maçlara bakıyoruz.
Onun da performansını bir söyleyeyim size. Nadir Çiftçi yirmi sekiz yaşında, bir seksen boyunda, sol kanatta oynuyor. Ee, on üç maç oynamış, bir gol atmış. Ortalamada otuz beş dakika sahada kalmış bir e, futbolcu. İşte görüyorsunuz zaten buradaki performansında. Yine de aynı performanslar. Yani kötü performanslar e, yapan bir futbolcu. Ondan sonra bir de üstüne bir de sakatlık. Yani bu sakatlıklar çok tehlikeli. Biz zaten onun ceremesini çok çektik. El Kabir'in ayağının kırılması, Umar'ın sakatlanması bizi e, kadromuzu çok kadromuzu çok kötü etkiledi.
Çok kötü noktalara getirdi yani. Çok kötü noktalara getirdi bizi. E şimdi
Şimdi bunun yani belki bir kronik sakatlığı var. Ben bunu araştırılıyorlar mı, ne yapıyorlarsa bilmiyorum ama
e şimdi bu futbolcuları alırken de bakıyoruz e, hep kulüpsüz futbolcular dikkatini çekiyorsa kulüpsüz futbolcular, bir de fiyatlarına baktığımız zaman hep e, düşük fiyatlarda olan futbolcular.
kulüpsüz, evet. Bu da Gençler Birliği'nden geldi.
Yani bu futbolcular sadece fiyatına bakılarak mı ya da alınıyor? Yani bu futbolcular bize direkt katkı verebilecek mi?
E şimdi evet.
Yani ona göre transfer yapılmıyor mu? Yoksa ya biz bunları alalım da ileride belki bir maçta oynatırız bunları diyerek mi transfer yapılıyor? E şimdi bakıyorsunuz bir tanesi yani doğru dürüst top oynamamışlar.
Ya o şekilde zaten evet.
Doğru dürüst top oynamamışlar. Sakatlıkları var. E biz bu onlardan bunlarla gene anlaşma yapıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim sana. Şimdi bu e, dedin ya e, acaba parasına mı tav alıyorlar da o şekilde alıyorlar.
Diyelim şu futbolcu iki yüz elli bin euro tav oldun aldın. Bu adam sana kaç maç kazandıracak, kaç para kazandıracak? Bir tane kaliteli ayak, e, ayak alırsın.
İşte dedi.
O adam sana kazandıracağı beş maç, altı maç, yedi maç sana zaten güzel paralar kazandıracak.
Kazandıracaktır.
Yani şu topçularla kaç maç kazanabilirsin? En fazla taşmasa bir maç kazanırsa ya kazanamazsa.
Kaç maçla kaç maçla bu aldığımız futbolcular ilk on birde oynayacak ya da maça e, oynayacaklar yani.
Ya oynayacaklar mı? O da, o da bir şey.
O da bir şey. Ben diyorum ben bu alınan futbolcular sadece Türkiye Kupası'nda oynar. E, Türkiye Kupası'nda biz futbolcu alıyorsak altyapıdan alalım da altyapıdaki oyuncularımız oynasın bizim yani.
Evet.
Yani bunlar şimdi bizim altyapı oyuncularımızdan çok mu iyi yani? Çok mu mükemmel oyuncular yani?
Ya on yedi tane yerli topçumuz var şu anda. Yani e, geçen, geçen altyapı ve geçen yıldan kalan topçularımız, yani genç topçularımız.
Altyapımızda.
Ya bunları alacağını gençleri oynat daha iyi.
Gençleri oynat, hiç olmazsa gençleri kazanalım yani. E şimdi bakıyorsunuz sekiz maç oynanmış, on altı maç oynanmış, sekiz dakika sahada kalmış, on altı dakika sahada kalmış futbolcular transfer ediyoruz biz.
Aynen öyle. Çok çok kötü performanslar.
Yani yazık yani. Gerçekten bu verilen paralar yazık yani. Gerçekten acıyorum yani.
Gelelim, bir tane daha futbolcumuz var. Bu da Kemal Rüzgar. Bunu da bir söyleyeyim size. Kemal Rüzgar.
Yasin Pehlivan'a geçtik tekrardan.
Ha, Yasin Pehlivan'a geç, pardon. Onu da bir bulalım.
Yani bu transferler de gerçekten yani neye bakılarak alınıyor bu futbolcular, gerçekten merak ediyorum bunu.
Evet. Kemal Rüzgar'a geldik. Kemal Rüzgar da e, on dokuz maça çıkmış, yedi gol atmış, yirmi beş yaşında, bir seksen üç boyunda, ortalama sahada kırk beş dakika kalmış. Yani bu futbolcu belki alternatif olabilir. Yani şöyle yani yaş yaşta genç, yirmi beş yaşında alternatif olabilir, santrafordur. Ama şöyle bir şey diyeyim ben size. Ozan Papaker Adanaspor'a transfer oldu.
Evet.
Yani yaşları da Ozan Papaker belki biraz daha küçük olabilir. Şu anda yaşını tam olarak bilmiyorum ama e, yani bu futbolcularımıza e, alacağımıza, yani kendi yerli yerli topçularımıza destek versek daha iyi olmaz mıydı?
Kendi evlatlarımızı alacağımıza
O da santrafor, bu da santrafor. Yaptığı performanslar belli. Yaptığı e, işler belli Ozan Papaker ve şu anda da Adanaspor'da.
şimdi Adanaspor'a gelmiş. İnşallah orada da başarılı bir sezon geçirir.
İnşallah, inşallah.
Yani biz bundan gurur duyarız.
İnşallah.
E dediğim gibi Rizeli futbolcular nedense bir şey olmuyor. Destek olunmuyor. E bakıyorsun dediğim gibi Adanaspor'a transfer oluyor Ozan Papaker.
Evet.
E biz bunu alamaz mıydık şimdi? Bu futbolcuları alıyoruz da yani sekiz dakika on altı dakika oynayan futbolcuları alıyoruz.
Evet.
Şimdi Adanaspor'a transfer olan Ozan Papaker'i alamıyoruz. Daha doğrusu almıyoruz yani, almıyoruz.
Evet.
Rizeli futbolcu dediğinizde yani bir şeyler oluyor bizim Rizespor'da ama kendi evlatlarımızın kıymeti bilinmiyor.
Almak istemiyoruz.
Bu bir gerçek.
Evet. Ya şu anda şu üç yüz bin euroya. Ya belki de bir ya ya kendi futbolcumuz daha düşüğe oynar.
Ya artık fiyatına mı tav oluyorlar bilmiyorum şimdi. Ozan Papaker inan ki daha da uyguna gelirdi bize.
Daha uygun oynar, daha iyi oynar, daha iyi mücadele eder.
Hiç olmazsa Rizeli.
Ben Rizeliyim der.
Ya şu formayı üzerine giydiği zaman yani zaten Rizeliliğinden bir kat daha fazla oynayacaktır bu adam. O formayı bir daha çıkartmamak için üzerinden daha fazla oynayacaktır. Ama bir başka futbolcu onu zaten düşünmüyor yani. Oynarsam oynarım, ben zaten paramı alıyorum. Parasını aldığı için de sıkıntı yok.
Ya Rize'de yetişmiş, köyünde yetişmiş bir insan.
Yani suyunu içmiş, ekmeğini yemiş bir insanla yani dışarıdan aldığım bir insan bir olur mu?
Olmaz. İmkanı yok, olmaz.
Yani şu anda deseler ki yani sahaya atlayın top oynayan siz, herkes bile canla baştan mücadele eder.
Herkes canla başla oynar.
Ama gidiyoruz bu şekilde alıyoruz.
Şimdi demek istediğimiz bu şimdi, yani bu, bu futbolculara verdiğimiz paraları kendi evlatlarımıza versek çok daha iyi yerlere geliriz biz. Yani şimdi bakıyorsunuz aldığımız futbolcular belli. Şimdi bunlar, şunu söyleyebiliyor musunuz?
Evet.
Bize direkt katkı sağlayacak oyunculardır. Ya da yani alternatif bir oyuncudur. Yani bir oyuncumuz çıktığı zaman bu oyuncular direkt onun yerini doldurabilecek bir oyuncu diyor musunuz bunlar? Allah aşkına bir kişi diyebilir mi ki dolduracak diye bu oyuncular yani?
Hayır. Hayır.
Diyemezsin.
Kesinlikle.
Herkes bütün şu anda Rize kamuoyunda tepki var size yaptığınız bu transferlerden. E yine ders alınmamış. Gene aynı şekilde transferlere devam ediyoruz.
Video gelecek şimdi. Videolarda e, neler söylediklerini söyleyeceğiz. Bakacağız neler demişler. Onun analizini de yapacağız. İsterseniz videolara bir geçelim.
Geçelim.
Videolarımızı bir görelim. Başkanımız Hasan Kartal'la başlayalım. Başkanımız Hasan, Hasan Kartal açıklamasında ne dedi? Onun üzerine bir konuşalım. Bu Thomas'ın imza töreni açıklaması. Yeniden başlatalım.
Başarılı olmayacağımıza inansak ne Thomas Hoca, ne yönetim kurulu, ne biz, hiçbirimiz burada olmayız. Bundan emin olabilirsiniz. Bizim amacımız ilk beşe girmek. İnşallah Allah bunu bize nasip eder.
Doğrutuyorum. İlk, bizim amacımız ilk beşe girmek dedi.
Evet. Geçen sene de aynı şeyleri söyledik.
Geçen sene de aynı şekilde söyledi. Bu sene de aynı şekilde söyleniyor. Bizim amacımız ilk beşe girmek. Peki ilk beşe girmek isteyen bir takım şu transferler yapar mı?
Yapmaz. Yani şimdi bakıyorsunuz ki yani ilk beşte oynayacağız diyorsunuz. İlk beşte oynamazsak istifa ederim diyorsunuz. Ama bakıyorsunuz ki öyle bir futbolcuları alıyorsunuz, kadroya sokuyorsunuz ki bırakın ilk beş oynamayı, ben iddia ediyorum. Eğer bu şekilde transfere devam ederse, şu şekilde futbolcular gelirse Rizespor Süper Lig'den düşecek ilk takımdır. Ben bunu üstüne basa basa söylüyorum yine.
Öyle.
Ya yine aynı hatalar yapıyoruz transferde.
Şimdi o söz geldi. Ben e, şuradan da bir Süper Lig transferlerini okuyayım. Kimler ne, kaç tane transfer yapmışlar? Fenerbahçe yedi, Trabzon beş, Alanya beş, Galatasaray beş, Antep dört, Malatya dört, Sivas üç, Antalya üç, Hatay üç, Başakşehir iki, Beşiktaş iki, Göztepe iki, Gençler Birliği iki, Denizli iki, Erzurum iki, Konya bir, Ankara Gücü bir, Kayseri bir, Kasımpaşa, Karagümrük daha transfer yapmadı. Onlar yapacaklar. Ama şimdi bunların bir kemik kadrosu var.
Var. Kemik kadrosu oldu.
Bir de kiralıktan dönenler hariç. Yani kiralıktan dönenler de var. Yani bazıları var on tane kiralığa göndermiş. Tekrar geri almış. Yani bunların içerisinde en düşüğü üç dört tane transfer yapmış.
Ya zaten Kasımpaşa'nın şimdi kurulu bir kadrosu var. Kemik kadrosu var ve ikinci yerde oynadığı futbolda ortada yani.
Evet. Evet.
E şimdi bunlar birkaç takviye yaparak bu işi sağlam alabilirler. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Bizim takım zaten dağılmış durumda. Ne kemik kadromuz var. E zaten dünkü oynanan hazırlık maçında görüyoruz.
Evet, hazırlık maçı üç sıfır kaybettik.
Yine üç sıfır kaybettik. Yani Rizespor'da değişen bir şey yok yani.
Evet.
Aynı tas, aynı hamam devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi videomuza devam edelim.
Ama yanlış yapmamak için de, transferlerde yanlış yapmamak için en iyi ekip şu anda. Niye en iyi ekip? Thomas'la Yılmaz Bal çok iyi anlaşıyor. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Yani hiçbir problemimiz yok. Gayet güzel birbirimizle konuşabiliyoruz.
En büyük
Şimdi Thomas'la Yılmaz Bal iyi anlaşıyor. Biz birbirimize iyi anlaşıyoruz. O şekilde bir söylem var. Peki yani iyi anlaşmak, iyi anlaşabilirsin. Biriyle iyi anlaşabilirsin ama önemli olan bunu icraata dökmek.
Evet. Dökmek.
Ya şimdi bu ya bu topçuların hiçbiri Thomas Hoca almadı.
Ya sanmıyorum ben de Thomas Hoca'nın listesine şimdi böyle başarısız futbolcuların olacağını yani.
Şimdi Thomas Hoca'nın açık Thomas Hoca'nın açıklamasına da geleceğiz. Yani şu söyle, söylemleri söyleyen bir adam bu transferleri yapmaz. Geçelim, devam edelim videomuza.
e, şey bu. Yani aramızda bir sorun yok. Onun için biz bu transferleri çok daha iyi yapacağımız düşüncesindeyiz. Onun için biz başarılı, bu dönemde başarılı olacağız diye e, son derece eminim. İnşallah öyle olacak.
Başkanım, bir, bir şey, bir bütçe ayırdınız mı?
Başkanım
Transferlerle ilgili bir bütçeniz var mı? Geçen sene on milyon dolarla bir bütçeniz vardı. Bu seneki bütçeyi
Toplam yine geçen seneyle hemen hemen aşağı yukarı aynı, biraz daha e, aynı olması lazım. Çünkü e, şimdi sıkıntı var. Doların artışı, euronun artışı bayağı bir e, ülkemizde sıkıntı yarattı. Onun için e, yabancılarla yapılan sözleşmelerde de kulübü riske sokmamak kaydıyla çok büyük e, aşırı derecede para vermek kaydıyla sporcu alacak bir gücümüz de yok. Bunu açık söylemek gerekiyor ama belirlenmiş işte hocamızla e, birkaç gündür çalışma devam ediyor. Bu çalışma çerçevesinde de hocamızın belirlemiş olduğu bazı sporcular var. Yani siz e, sorduğunuz hocamıza gidecek, gelecek, kalacak.
Şöyle bir durduralım onu.
Hocamızın kafasında hepsi oluşmuş.
Yani şimdi şöyle bir şey söylüyor. Ee, e, paramız e, şey para gücümüz yok diyor.
Çok fazla para verecek gücümüz yok diyor.
Ya zaten Süper Lig'de kaldığınız zaman yetmiş milyon gibi bir para alıyorsunuz.
Evet, evet.
Sponsorlardan gelen bir paranız var. Yani aşağı yukarı bir yüz bin liranın üzerine, yüz milyon üzerine bir gelirimiz var. Yani nasıl bu e, takıma transfer yapamıyoruz?
Evet. Onu bir sormak lazım.
Yani gerçekten e, bunu bir sormak lazım dediğiniz gibi.
Ya, şimdi tezat, tezatla da geleceğim. Yani o zaman yönetimde bir kopukluk var. Ee, başkan yardımcısının açıklamasında onu da bakacağız şimdi. Bu şekilde söylendi.
Yılmaz Bey'le e, sportif direktörümüzle de konuşmalarına şahit oluyoruz, bakıyoruz. Gidecekler, kalacaklar, kimlerin gelmesi gerektiği.
Yani Thomas Hoca listeyi vermiş. Thomas Hoca listeyi vermiş ve listenin alınmasını istiyor. Bir an önce kampa katılmasını istiyor. Ya zaten şu anda kampa katılmayan futbolcular biz devamlı her sene aynı şekilde görüyoruz. Kampa katılmayan futbolcu eksiyle başlıyor.
Eksiye başlıyor.
on iki Eylül'de ligler başlarsa Ekim'in beşine kadar eğer e, transfer bit, devam etse bile şimdi zaten hafta içi hafta sonu maçlar oynanacak. En az orada neredeyse yedi sekiz maç yapar. yedi sekiz yani yedi sekiz maç adam oynamamış bir adam nasıl adapte nasıl adapte olacak?
Tabii. Nasıl fayda verecek yani? Nasıl fayda verecek?
Yani bunlar düşünülmüyor mu?
Adapte olacak. Ya şurada kalmış zaten yani yirmi günden aşağı aldı neredeyse.
Hala daha transferler yok. Yani bizim direkt on bir oynayacak futbolcular yok şu anda.
Yok ya zaten.
Yok. Yani şimdi kampta eski futbolcularla e, antrenman yapıyorsun.
Evet. Genç futbolcu.
Zaten bunlar birbirini tanıyor ama yeni futbolcu yok. Aa, yeni futbolcu bakıyoruz. dört tane futbolcu almışız. Ya bunlar da direkt katkı yapabilecek bir futbolcu değil.
Alanya transfer, yani transfer de verdi. Yani birkaç tane de böyle kemik kadrosundan e, ayrıldı.
Verdi evet.
Ama dünkü karşımızda biz üç sıfır mağlup ettik.
Mağlubiyet.
Çünkü adamlarda sistem var. Sistem oturmuş. Yerine girebilecek adamlar sistemi oturtmuş.
Sistem oturmuş artı futbolcu kalitesi bizim çok çok üzerinde.
Futbolcu çok yüksek.
Çok çok üzerinde yani. Biz gerçekten
Zaten onu demiştik zaten geçen videolarımızda. Yani on dokuz milyon euro, biz on sekiz milyon euro ama e, başarı ortada yani.
kadro arada uçurum gibi fark var.
Başarı ortada. Gelelim diğer bir videomuza. Hasan Kartal bu şekilde söylüyor. Diyor ki paramız yok, transfer edemeyiz dedi. Ama bir de Ali Zeki Saruhan dinleyelim.
Mali disiplin, bütçe disiplini sağlamak konusunda Başkan Yardımcımız Ali Haydar Bey'in işinin ağırlaştığını görüyorum. Allah yardımcısı olsun. Transferlerle ilgili olmazsa olmaz, hocamızın başarılı olması için yedi nokta transferin herhangi bir tasarruf tedbiri dikkate alınmadan yapılması konusunda dün bir mutabakat yaptık.
Nokta transfer, yedi tane nokta transferi hiçbir paraya bakılmaksızın alınması gerektiğini de Ali Zeki Saruhan Bey söyledi.
E şimdi bakıyorsunuz başkan diyor ki yapacak ve çok büyük bir transfer yapacak bütçemiz yok.
Evet.
Ee, Ali Zeki Saruhan Bey diyor ki hiçbir fiyata bakılmaksızın bu yedi futbolcu alınacak. Yani zaten Rizespor'da bir dediği bir dediğini kimsenin tutmuyor. Bakıyorsunuz ki biri bir şey diyor, öbürüsü başka bir şey diyor.
Şimdi burada Ali Zeki Saruhan Bey'e katılıyoruz zaten. Bu şekilde olması lazım. Çünkü niye? Geçen yıllarda yaptığımız sıkıntıyı bu yıl yaşamamamız lazım.
Yaşamamamız için.
Yaşamamamızdan dolayı bu şekilde olması lazım. Yani Thomas Hoca'nın listesi verilmesi lazım. Thomas zaten söylemişti. yedi sekiz tane yabancı, üç dört tane yerli. Yerli değer bunlarsa yani işimiz zor yani başka alınmayacaksa.
Yani dediğim gibi eğer yerli de bu yabancılar gibi gelirse, yerliler böyle olursa, yabancılar da böyle olursa bu sene ilk düşecek takım Rizespor'dur yani.
Evet.
Bunun kaçarı yok yani.
Evet. Video biraz devam edelim.
Ee, bu konuda son pazarlıkları sıkı yapacağız ama ancak e, atılan mermimiz, karavana atılacak mermimiz yok. Takımımızın omurgasının tekrar yeniden dinamik bir hale gelmesi e, olması gerekiyor. E, uzun futbol oynayan ve sonuç alabilen bir takım olmak istiyoruz. Teşekkür.
Karavan atılacak mermimiz yok.
Aynen.
Güçlü bir kadro kurmamız lazım diyor.
Orada dediği noktada dikkat çekmek lazım. E, takımımızın bir omurgası yok diyor şu anda.
Evet.
Biz de defalarca bunu söyledik. Bizim takımımızın bir e, kemik kadrosu yok. Şu anda zaten e, futbolcu anlamında bir on bir kurarken bile zorluk çekersiniz. Yani öyle bir kadro yok şu anda Rizespor'da.
Tabii ki. Evet.
Ve liglerin başlamasına yirmi gün kalmış. Hala daha transfer yok.
Yani bu futbolcular ne zaman gelecek, ne zaman kaynaşacak, adaptasyon olacak, süreci yaşayacaklar bunlar.
Ne zaman kaldı?
E ondan sonra gene başlayacağız sarılmaya bahanelere. İşte takım adapte olamadı daha. Birkaç hafta daha geçmesi lazım. Zaten her sezon bu şekilde yaparak biz diplere demir atıyoruz. Ondan sonra da işte hoca başarısız oldu. Hoca bu transferleri yaptırdı. E hoca sana ne yapsın? Sen zamanında futbolcunu almamışsın. İstediği futbolcuyu almamışsın.
Evet.
E hoca suçsuz oldu burada. Ya
Hatta bu, bu örnekte şey de gösteriyor bize yani. Biz, yani geçen videolarda yine söyledik yani İsmail Kartal'la e, bu, büyük ihtimalle bu transferleri listesini vermemiştir.
ben de sanmıyorum İsmail Kartal'ın yani geçen sene kurulan o takımda yani o futbolcuları alacak düşüncede olduğunu ben sanmıyorum.
Ya, o zaman çok eleştirdik ama demek ki e, yani şu andaki görünen de bu şekilde gösteriyor.
Ya ben öyle diyorum her zaman. Şu anda aynen öyle.
Büyük ihtimalle o zaman da aynı şekilde oldu yani. İsmail Kartal listesi buraya gelmedi.
Şimdi eğer ki İsmail Kartal Hoca onları almış olsaydı diyecektik ki o zaman bu sene alınacak Türk futbolcular çok kaliteli futbolcular gelmesi lazımdı.
Evet.
Bakıyorsunuz e, bu sene daha kötüleri geliyor yani.
Da. Evet.
Daha kötüleri geliyor. O zaman demek ki geçen sene de bu futbolcuları e, kusura bakmayın İsmail Kartal Hoca almadı. Şimdi İsmail Kartal Hoca devamlı bir suçsuzluk burada. İşin gerçeği ama e, gerçekten işin gerçeği böyleyse zaten ortaya çıkıyor zaten bir bir bunlar.
Ya, ya burada sonuç şu şekilde yani başarısızlığı başkasına atma. Yani yönetimi başarısızlık, başarısızlık var ortada.
Var ortada.
Bunu da kime yapalım? İşte İsmail Kartal'a verelim, Ünal Karaman'a verelim. O şekilde kapatalım gibisinden.
Ya bunu kapatma şansın yok zaten. Sen şimdi e, ne kadar İsmail Kartal Hoca'ya atsanız yani teknik direktörü atsanız bile bu taraftar artık o, o hikayeleri yemez.
Öyle spor taraftarlarını kandıramazsın.
Alınan futbolcular ortada. Bu transferleri kimlerin yaptığı da ortada.
Evet.
Yani bakıyorsun hadi geçen sene dersen ki hoca yaptı transferleri. E şimdi bu sene yapılan dört tane futbolcuyu kim yaptı? Bunu Thomas Hoca mı yaptı şimdi bu futbolculara? Thomas Hoca mı dedi yani illa bu futbolcuları alacaksınız diye. E o yani futbolcuların başarıları da ortada.
Evet.
Bu futbolculara para verip alacağız biz şimdi yani.
Evet.
Ya taraftar çıldırmış durumda. Şimdi bu taraf yani dünkü şeylere bakıyorum, sosyal medyaya bakıyorum.
Tabii tabii. Tepki var.
Yani çok büyük tepki var. Yani şu futbolcularla mı ilk beşin içinde biz oynayacağız?
Oynama şansımız yok.
Ya şaka yapıyorlar galiba bizden. Ya şaka bu başka bir şey değil yani.
Bakacağız. Şimdi bir gelelim Thomas'ın açıklamalarına. Bir de hocamızın açıklamasına geçelim. Thomas ne diyor?
Yaptık. yedi sekiz oyuncuyla planlama planladık ve e, oyuncular bulduk, bu oyunculara bulduk, e, teklif
yedi sekiz oyuncu planladık diyor. Oyuncuları bulduk diyor.
gönderdik. İnşallah en kısa zamanda oyunculara bize katılacak. Bu durumda bizim e, transfer döneminde zorlamıyor. Çünkü bizim e, harcama limiti e, yüksek, bizi sıkıntı yaşamayacağız o, o anlamda.
Alınan futbolcular diyor bizi zorlamayacak diyor. Harcama limitimiz yüksek diyor. Ama bizim aldığımız büyük ihtimalle verdiği listede o kadar da aşırı derecede büyük bir yüksek meblağlar yok.
Demek ki verdiği listede yüksek
Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Dün alınan futbolcular yani ortada yerli olarak da yani Thomas'ın bunları isteyeceğini düşünmüyorum.
ortada.
Çok güzel burası, burası çok güzel.
Bakalım ne diyor.
Çok mutluyuz. Hem e, dediğim saha anlamda çok güzel sahalar var. E, yemekler de güzel, otel e, müthiş, beş yıldızlı otel var. Hava da zaten e, müthiş temiz bir hava var. Biz buraya her senede geliyoruz ve inşallah seneye de buraya geleceğiz.
Erzurum'dan bahsediyor. Evet.
Evet, Türkçe konuşuyorum, çok mutluyum. İlk geldiğimde iki bin birde itibaren e, hemen bir öğretmen aldım. Türkçe e, konuşmak istedim. Çünkü burada e, uzun yıllarda e, kalmak istiyordum. O yüzden bir öğretmen aldım. Bir, bir sene içinde Türkçe de öğrendim. Beni çok mutlu ediyor bu ve e, fanatik e, taraftar da var. E, insanlar çok futbolda seviyor. E, ben dedim e, burada kalmak istiyorum. Uzun yıllarda çalışmak istiyorum ve bu beni mutlu ediyor. Tabii ki bu sene Çaykur Rize daha sakin, daha e, e, rahat sezon geçirmek istiyoruz. Onu da planladık. Transferleri de büyük ihtimalle en kısa zamanda yapacağız. Ve taraftara merak etmesin, Çaykur Rize sene daha rahat bir sezon geçirecek. Onu tam inanç, ben inanıyorum ve biliyorum öyle olacak.
Şimdi dediği Thomas'ın, yani yedi sekiz bu futbolcular benim futbolcularım gerçekleşirse eğer taraftar rahat bir sezon geçirecek.
Rahat bir sezon.
Ee, hücum futbolu onda burada yok ama hücum futboluyla oynanacağı, oynanacağı bir futbol söyledi bu şekilde ama şimdi futbolcu alınırsa her her açıklamasında bunu diyor.
Evet.
Futbolcular gelmedi. Transfer, transfer, transfer.
Ya şimdi futbolcular yani istediği futbolcular gelmezse yani bir şey beklememiz hayalcilik olur yani.
Ya adamı da eleştirmek de bile yanlış olur yani.
Sen şimdi eleştiremeyiz zaten. Eleştiremeyiz onu. Deriz ki yani ben istediğim futbolcular gelmedi. Yani elimdeki olan şeyden
İnan bu şekilde olursa iki üç hafta dört hafta gider. Bu, bu böyle yani çünkü
gider. Ya ben şimdi şunu da söyleyeyim yani iki üç hafta diyorsun sen. Bu transferler biraz daha gecikirse e, Thomas Hoca da gidebilir yani. Bana bana öyle geliyor çünkü e, sonuçta bu kariyerini etkileyecek bir olay. İlk defa teknik direktörlük yapacak bu sezonda bize yani, yani kendi transferlerini yapıp ilk defa tra- şey takımı çalıştıracak olan Thomas Hoca hala daha transfer bekliyor ve yapılan dört tane transfer de ortada.
evet. Evet.
Şimdi bu teknik direktör bunları görüyordur yani bunların e, performansları falan ortada. E şimdi bunlarla beraber kadro kuracak. E şimdi kötü bir kadro kurup da başarısız olmak kimse istemez burada. Onun için bu istediği futbolcuların bir an önce kadroya katılması lazım.
Evet sevgili Rizespor News ailesi, bir yayınımızın sonuna geldik. Bugün videolar eşliğinde bazı değerlendirmeler yaptık. Transferleri değerlendirdik. Önümüzdeki günler yine farklı transferler gelirse onların değerlendirmesini de yine bu şekilde yapacağız.
Yapacak.
Hepinize iyi günler dileriz.